Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle Crow'u 1000 kupaya kasacağız. Altın Mega Crow da var zaten. Çok da istemiştiniz aslında. Artık yapmaya karar verdim. Yanımda da Slorian var. Mr. P ile. Haydi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Haydi bakalım, ortada 3 tane yük var. Burada 2 tane. Ama geldiler. Evet, bir taneyi alabiliriz buradan sadece. Hatta yardıma geleyim. Adamları keselim. Yok, kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğiz. Bu bir tane yükü alayım. Köşede var mı? Bakalım, yani vardır ya. Onlar bakmadı zaten. Yok. Bakmadıysa yoktur. Niye olsun ki zaten? Onlar 2 oldu şu an. Crow, Amber 2 tane. 2 tane değil. Bir tane zaten OP bir karakter. Öbürü de benim oynadığım şu anki karakter. Buradan gelip oto basacak var ya. Otocu seni. Evet, buradan bastıralım ve evet, bir tane hit daha attık. Ölür mü? Ölür bence ya. 150 vurdu. Evet, öldü. Onun yükünü de alıp 2 tane 2'ye ulaşalım. Şimdi 2'ye 2 olduk. Adamın takım arkadaşı yok ama orada da takım varsa var ya, bir ezeriz onları. Aha yok, çok kaçmış onlar aşağı ve B var orada. Evet, sıkıştırdık adamları ama yok, Amber doğdu. Kalkanıyla bizi kaçırmaya çalışıyor. Biz kaçar mıyız ya? Kaçar mıyız be? Bak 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 bak, Edgar kesti. Edgar kimi kesti? Ben Amber'a vurdum. Amber'a vur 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 Amber'a. Shelly 4 olmuş ya. O Shelly nereden 4 olabiliyor? Ben nasıl öldüm ya? Niye son anda 300 canla kalkan bastım ya? Çok kötü oynadım ben orada da. Amber'lar hala orada mı ya? Hala ölmediniz mi ya? Shelly ne yaptı ki? Shelly, Crow ölmüş bir de. Ha, ölmemiş. Yok, ölmemiş. Buradan alalım o zaman. Shelly, uf. Shelly'nin içine girilir mi be? Aksesuarı da boşa gitti. Orada bir Colt var. Colt'u keselim biz. Ve evet, gaza girdiği için zaten öldü. Onlar 11 yük. Evet, hiçbir şey yapamayız diyebilirim. İkincilik. İkincilik de iyidir. Evet, yük yok gibi ya. Bu üst tarafta bir tane, iki tane vermezse ya da köşede. Aa, bu da burada da yok ya. Biz ne yapalım şimdi? Köşeye de bak. Evet. Biz fakiriz <laughs> oğlum. Biz fakiriz ya. Biz yatalım bu el. Yatalım. Yani full. Adamlara bak, 4 yük olmuşlar. Biz burada sıfırla geçinmeye çalışıyoruz. Olmuyor işte. Evet, Piper, Amber ve Edgar B14 diyebiliriz. 10 ve 10, 10 ve 4 yüklerle bize atlayacak o. Kesinlikle bize atlayacak yani, öyle gözüküyor. Ama biz yani seninle işimiz yok ki, biz sana vurmuyoruz bile. Vallahi bir işimiz yok seninle.
Vallahi diyoruz ya. Vallahi birinci, ikincilik mi geliyor? İkincilik mi geliyor? İkincilik geldi. Bu maçı direkt buldu ve yine yük yok gibi ya. Burada var mı? İki tane. Nice. Ama buradan direkt bir takım geleceği için çok da ümitlenmiyorum ben buradaki yüklere ama alalım ya. Edgar atlamadan, ultiyi almadan bunları toplayalım. Ama Crow evet köşeye gitti. Köşede büyük ihtimalle bir yük var. Hatta iki yük mü var? Çok. Evet, iki yük var. Bakalım alabilir miyiz? Evet, köşedesin yani. Bir şey yapman lazım. Bu yük bizde zaten. Bu yüklü bizde. Evet, Crow kesti. Edgar tek şu an. Ve 5 yük olduk. Şu an oynayabiliriz bence. Oynayabiliriz. Edgar zaten atlayamaz. Kaçmıştı sağ tarafa. Yani oynayabiliriz. 5 yükle evet, sağa kaçmış. Yok lan, Max. Max Mr. P ve burada da Mr. P Piper. Evet. Buradan Piper'ı da keselim. Mr. P gitti zaten. Evet, Piper da gitti diyebiliriz. Buradan Mr. P ooo direkt ulti bastı zaten Max ama 6 yük olduk. Avantajımız var zaten Mr. P yani yükü fazla. Buradan hatta 7 olduk. Evet, buradan itleyebiliriz adamları, zaten kaçmaları lazım bence yani. Kaçmaları lazım. Akıl, aha Mortis, Mortis gidiyorsun kardeşim, gidiyorsun. Bu kadar olmaz işte. Ya gideceksin ya geleceksin. Bir şey yapacaksın sonuçta. Buradan atlayıp direkt adamı kesip birinci oluyoruz. Haydi bakalım, yük verdi ya. 3 tane yük burada var. Ortada da zaten öf şölen şölen. Yani 5-6 tane zaten sadece ortada var. Aa, bir tane daha vermiş. 4 tane köşede de bulursak çok iyi olacaktır. 4 ve 5 olacağız. Var mı? Var mı? Yok tabii. Yok yok. Yok. 4 tane yeter dedi size. Buradan 2 kişi de öldü. Ortayı toplamışlar. Süpürmüşler ya. Süpürmüşler de kim süpürdü? Bunlar süpüremez ki. Piper nasıl kessin oradaki kutuları ki zaten tek başına. Ama Edgar büyük ihtimalle işi yapmıştır zaten. Güveniyorum Edgar'a ya ben. Evet, bizim üstümüze atlıyor ve bizi almayı başardı ama yani kendisi de gittiği için, yükler de Mr. P'ye kaldığı için, yani Yunus'a kaldığı için çok iyi oldu bizim için. Yani benim ölmem iyi olmadı ama ona rağmen çok iyi kurtarmayı başardık. Buradan iki yükü geri alıyorum hatta. Buradan darlamaya devam ya. Bunlar beni kesti. Ben yani şey yapmam bunlara karşı. Nita da oradan vuruyor zaten. Bunu buradan keselim. Evet, biz ölmeye yakınız ama yok, ölmedik ve Mr. P yani Yunus 11 yük oldu. Buradan birinciyiz diyebilirim. Evet, Nita da gitti. Buradan aha, gaza gitti, bir tane yük aldı. Buradan Raf 9.
Biraz sıkıntılı bir takım diyebilirim ama zaten kaçıyorlar yani. Kaçmak zorundalar çünkü. Buradan üçüncü takım ne bilmiyorum ama onları kestiler ve evet. İkisini de buradan tek atıyorum. Haydi bakalım 2-3. 2 burada Edgar Shelly gördüm ya. Edgar ikimiz yan yanayken hiçbir problem değil de tek başımıza yakalarsa bizi alıyor. Anti diyebilirim ama ikimiz birlikteyken hiçbir şey yapamıyor. Shelly de çok kötü zaten. Şu an ölmeye hazır yani o Shelly. Vurabiliriz. Buradan zehirleyelim onu. Evet, öldü hatta. Buradan yükünü alabilir miyiz? Yok, alamayız tabii ki de. Buradan Nita Emz almışlar. Haydi bakalım biraz ulti almaya çalışalım. Burada Jin var. Jin ve ne acaba? Orada da Byron vardı zaten. Byron'a gidiyor bu Jin. Harbiden kafayı yemiş yani. Kafayı yemiş. Buradan öldü zaten. Ve Crow'a kaldı yükü. Sanırım yok. Evet, Crow'a kaldı. Oradan Byron bizi darlıyor ya o. Niye bizi darlıyorsun kardeşim? Max bir de takım arkadaşı. Aha, evet. Yıldız gücü zaten OP bir şey olduğu için ikimize de vurmayı başardı. Buradan ultiye yakınım ya ben. Ultiyi alabilirsem çok iyi olur. Buradan biz Byron'ı keselim. Byron yaşamasın orada. Yaşayamaz, yaşayamaz, yaşayamaz. Ultiyi de vermiş oldu bize. Buradan Max'i de kestik ve takım gitti. Ben buradan böyle kaçarım işte. Böyle kaçarım. Siz gelin. Canım az diye gelin. Ben buradan vurayım size. Evet, yakalayamazsın ki Nita. Neyi çabalıyorsun ya? Hedefin ne yani? Buradan bizim Mr. P, bizim Yunus bir şeyler yapıyor sanırım. O bir takım büyük ihtimalle düşük olduğu için evet kesti. Ama Jin yaşıyor hala. Jin de öldü. Şimdi Nita Emz'i alabiliriz. Ama eğer uzaktan uzaktan böyle vurursak alırız tabii ki de. Yükünü de atlıyorum ben ve evet atışlarını boşa harcadın kardeşim. Olmadı ki o. Olmadı. Buradan birinci olduk ve 953 oldu. Haydi bakalım, yük verdi. 5 yük diyebiliriz eğer onları alabilirsek ama sanmıyorum ya. Salmayacaklar. Buradan zaten sıktı bir kişi. Evet, aldılar zaten onları. Tara aldı. Buradan Byron ne yapıyorsun? Byron ne yapıyorsun? Bu niye dönüyor bize? Şimdi böyle bunun bir açıklaması olması lazım. Bu da aksesuar basacak zaten. Bize bir tane daha vurdu. Ben de ona vurdum. Bence iyi ya. Ben ulti alsam yeter bana. Fark etmiyor senin ultini alman almaman bana. Benim için yani. Şimdi bunlar niye takım yapmaya çalışıyor ki?
Yapmayacağım kardeşim ya. Ama yok, Tara'da ulti yok. Daryl'da var. Yapmayacağım. Bana ultimi verirseniz çok memnun olurum. Başka hiçbir şey yok. İsteğim yok başka. Yok ya, öldün, ölün. Ölün. Başka isteğim ölmeniz yani. Öbür isteğim ölmeniz. Ondan sonra bir şey istemiyorum sizden ya. Ondan sonra bir şey yok. İstediğim Daryl öldü. Daryl uçtu gitti. Edgar, Byron. Bu Tara'da tek zaten. Bir tane de Piper Byron takımı var. Bu Tara'ya evet. Evet, buradan darlayalım ya. Bunu evet, ölmek üzere. Daryl geldi mi? Geldi. Geldi. Daryl geldi. Çok kötü oldu bu. Ultiyi almaya çalışıyor şu an. Ultiyi de almayı başardı ve bizim önümüze geldi. Yük için teşekkürler ama şimdi bu takım yani ortadalar kardeşim. Ne yapabiliriz ki? Bizim suçumuz değil yani. Siz ortadasınız. Yapacak bir şey yok. Bence evet, artık ölebiliriz diyebilirim. Havada ölmeyi de başaran ilk kişi olabilirim. Evet, buradan da ikinci olmayı başardık. 959 oldu. Haydi bakalım, iyi yük verdi ya. 4 tane, 5 tane. Ama hepsini alamayacağız tabii ki de. İki tarafa da takım geliyor. Hangi tarafa gidelim? Bence iki taraf, sağ tarafa gitsek daha iyiydi ama burada da yük var. Bunu aldık. Almışlar mı öbürünü? Almamışlar. Harbiden 5 yük oldu ya. Var mı burada? Yok, gelmediler. Harbiden gelmediler. Köşede de varsa zaten zenginiz ya. Bu mel çok iyi oynayıp. Oh! Oh oh oh. O ne lan? O ne ya? Biz 7 olduk zaten bunlarla. 9 oluyoruz. Eğer Yunus şu an ölmezse birleşebilirsek maç bizde. Evet. Evet. Buradan emojiyi de atalım. Anlasın birinci olduğumuzu. Eğer bir takım şu an 11 falan değilse, evet, bunlar da zaten 0-1 gitti bile bir tanesi. Evet, Edgar, Nani ve Surge. Ne yapıyorsun ya Surge? Buradan niye takım yapalım ki sizinle? Niye takım yapalım? Niye? Bunu da bir anlatın, ben takım yaparım. Bak niye? Evet, gittiniz zaten belliydi. Buradan 11 yük olmayı başardık. Yunus da ultisini aldı ve oha! Nasıl yakalandık ki? Bak ikimiz de yakalandık bu arada. Çok kötü oldu ama zaten kimse yoktu bizi kesmek için. Şimdi öbür gidecek takım bu takım. Surge Crow. Yani Surge zaten anladı öleceğini ve saldı. Buradan bu takım gidecek ve bunlar bedava ikinci olmuş olacak diyebilirim. Bedava değil ama işte biz onları darlamadığımız için kazanıyorlar şu an. Hadi salın kardeşim yani, uzatmayın boşuna. Evet, oto basacaksın belli zaten de. Yani uzatmanın ne anlamı var? Buradan da birinci olduk. Evet beyler, gördüğünüz gibi buradan da Crow'u 1000 kupa yapmış oldum.
Son maçlar için Yunus'un kanalına gidip izleyebilirsiniz. Kayıtları o aldı. Yunus'a da buradan teşekkür ediyorum. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Bay bay.